Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bir şeylere tepki vermeyi çok seviyorum ve bugün kendimce 500 aboneye geçtiğim için bir kutlama olarak, ama tabii size belki kutlama çünkü bana değil, büyük bir acı çekeceğim kendimi izlerken. Hem de diğer videolarımdan hatırladığınız gibi burası çok sıcak. <laughs> Bu sıcağın alnında resmen kendime tahammül etmek zorunda kalacağım. <laughs> Ama bunu ben istedim. O yüzden kanalıma giriyorum ve videolar kısmını en eski olarak ayarlıyorum. Pencereden duyuluyorum şu anda. Evet, videomuzun ismi Kursa gidiyorum, faturamı yatıramıyorum ve sular kesiliyor. Acılar içinde bir vlog. Bakalım. Ay çok korkuyorum şu anda. Ay çok korkuyorum. <laughs> Çok zor bir şey ya. Çünkü yani şunu söyleyeyim önceden. Bu videoyu çekmeden önce en çok esinlendiğim, hala da öyle de en çok sevdiğim YouTuber'lar Eylül Bahar ve Ecmel Soylu'ydu. Ondan çok büyük esintiler görebilirsiniz video süresince. Haydi bakalım. Başladım.
Ücretsiz bir mont nasıl sahibi olursunuz biliyor musunuz? Kardeşinizi meslek lisesine gönderirsiniz. Çünkü 4. sınıfta maaş alıyorlar. Maaş alıyorlar. Daha önce kardeşinize yatırım yaptıysanız borçlu hissediyorsunuz.
Rahatım ha. Ama kaşlarım biraz şey mi? Kaşlarımı ne sürmüşüm? Kaşlarım biraz tuhaf.
Yani elinizde paranız varken yatırım yapın. Sonra meslek lisesine gönderin. Sonra da 4. sınıfta tam da işsiz olduğunuz döneme denk getirin ki bedava bir mont sahibi olabilin.
Şu ilk baştaki müzikli kısımdan sonra dın dırırırın deyip sonra çok daha böyle şey yüksek bir yere geçecek sandım. <laughs> Kendi videom olmasına rağmen böyle bir beklentiye girdim. Evet, devam edelim.
Aç gözünü seyret, tekrarı yok bunun. İşimiz muhabbet.
Ne kadar utanıyorum. Hala da öyleyim ki ben vlog çekemiyorum.
Arada bir dilimiz sürçer ise affola. Tut.
Tutmasını biliriz de kemiği yok bunun. <laughs> Çok güzelmiş şurası.
Kuaförden çıkmış diyor ki saçımı çok kestiler falan filan.
Duymuyoruz kızım, duymuyoruz.
Ben kuaför teröründen kurtulmak için tesettüre girdim. Öneriyorum, ciddi söylüyorum. Evde kendi kendinize artistik denemeler yapıyorsunuz. Gören de anneniz oluyor zaten. Anneniz de sizin yani bezinizi temizleyen kadın ona olmaz.
Bir şey diyeyim, çok rahatım. Çok şaşkınım şu anda. Çok rahatım ya. Gerçekten çok rahatım ve şey, hani böyle doğal espri falan yapıyorum. Acaba bunu önceden düşünmüş müydüm bunları ya? <laughs> Hatırlamıyorum ama şu değişmemiş yani, telefonu şurada tutmak. Çünkü hala çok utanıyorum. İnanılmaz bakıyor insana. Ama kafamda şunu şöyle oturtursam işte mesela atıyorum biriyle görüntülü konuşsam ve bu şekilde onu hiç utanmıyorum. Ama onlar yine nereden bilecek? Belki görüntülü konuşuyorum zannedecek. Büyük ihtimalle öyle zannedecek ama yine böyle tutmakta çok çekiniyorum yani. Şimdi mikrofon aldım da biraz bağırmadığım için daha rahatım.
Düşünün bir bunu. Az önce kapanmış internetimizin faturasını ödemeye param yetmedi. Ama aylık akbilim var. O yüzden her daim kendimi zengin hissediyorum.
Aylık mı yapmışım? Oha. Aylık akbilim var dedi. İnanmadım kıza. Orada basınca aylık akbilim mi varmış dedim resmen. <laughs> Bu <laughs> kitap okuduğum kısımda telefonu böyle tutuyordum. Zaten belki anlamışsınızdır. Çünkü buraya bırakıp okumak biraz tuhaf görünüyordu insanlara. Kitap okuyormuş gibi yapıyordum vallahi, kusura bakmayın. Aslında okuyordum da okuduğumu videolayabilmek için o an öyle tutuyordum yani. Güzel ama hiç müzik koymamışım. Ah, bu sahne. Bu sahneyi çok seviyorum. Bu sahneyi bazı arkadaşlarım anlamamıştı o an. Neyse bir izleyelim sonra söyleyeceğim. <laughs> Bence çok iyi. <laughs> Telefonumu kaybediyorum ve bir bakıyorum metronun herhangi bir yerinde, aa orada mıydı falan esprisi işte öyle. <laughs> İçine ettim değil mi? Ama bence güzeldi. Yani ben bayağı gülmüştüm, hala da gülüyorum. Değişik olmuş ya. Eskiden şey yapıyormuşum galiba. Daha cool böyle. Hani böyle konsept vlog çekmeye heveslenmişim. Ama galiba bu sadece bir videomda var. Sonra ben hep şey yapmaya çalıştım. İşte şu gün şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Bugün şuradayız arkadaşlar. Biraz vlog gibi vlog yapmaya çalıştım. Şu an çok sevdim bu tarzı. Tekrar buna mı dönsem acaba?
Adam olana çok bile.
<laughs> Tipim çok komik ya. Bir de ciddiyet. Niye ciddiyet? Şu an Aksaray'dayım ve böyle arkamda bir şey falan var. Kahvehane falan var. Arkasında da kurs var. Arkadaşlarım da görebilir. O yüzden bir an önce hıp hızlı söyleyip gitme derdindeyim. Allah'ım çok özür dilerim. Sürekli yüzümü siliyorum ama çok sıcak yani. Vantilatörü de açamadım. Sesim çok gider diye. Ne sürüyorsam yüzüme video çekerken hepsi gidiyor. Çünkü silmekten. Devam ediyorum. Çok espritüelsin gerçekten. Daha az önce şuradaydık. Aman aman nerelere geldik. Bunu da hiç videosunu falan da izlemedim hayatımda. Twitter'dan öğrendiğim bir kalıp. Ya özledim ya. Arapça kursumuz da pandemiden kapandı. Gerçi ben KPSS çalışacağım diye A2'ye kaydolmamıştım ama çok iyiydi. Yani kurs çok iyiydi. Hocası da çok iyiydi. Canım hocam. Acaba izliyor mudur? Seviyorum. Devam ediyorum.
İlel amel.
İşe ihtiyacım var.
İhtiyacım var. Evet. Şimdi sizler söyleyin neye ihtiyacınız var? Cümle kurarak. Bu ihtiyaç duymak fiili harfi cerle kullanılıyor.
Çok tatlı ya. Video çekmeye ilk başladığımda gerçekten çok böyle bitik durumdaydım ya. Hani sonra da yine çok bitik olduğum durumlar oldu ama o zaman çok gerçekten çok boşluktaydım ve iyi ki başlamışım yani. Somurtukluğum ne ya? Ben böyle bir insan değilim ki. Gözlerim çok güzel gözüktü şu an gözüme. Drop the mascara canım. Ne denir ona? Drop the skin routine. Ha, drop the eye routine o zaman. Okay.
Kursa gitmeyi seviyorum. Arapçayı da seviyorum. İnterneti yazdırmak için babamdan para almaya gideceğim şimdi.
Ne kadar dramatize etmişim ya.
Geliyor özel harekat. İşte
Çok espri yapasım var. Durumlarla ilgili çok bir şey söyleyesim var. Sürekli aklıma bir şey gelmiş belli ki. Tam yaratıcı dönem. Basıyorum böyle. Ama toplum baskısından dolayı hep sessizim. Hep sessizim. Hep sesim içime kaçmış durumda.
geliyor özel harekat.
Babam gelme dedi. Reddedildim resmen. Çünkü dedim ki iki fatura birden yatırılacakmış açılması için. Sakın gelme, hazır değilim dedi. Çünkü onun parası yok galiba. Neyse. Babamın
Bu cool tavır şeyden geliyor işte, Eylül Bahar'dan. Çok izlemiştim o dönem onu. Çok izliyordum vloglarını. Böyle anladınız siz onu eğer izliyorsanız Eylül'ü. Babam bu kadar dramatize etmişim de yani nakit parası yoktu yani alt tarafı ve zaten son gün de geçmemişti daha. Çok fazla açık ediyorum ya, bilmiyorum. <laughs> Sonuçta burası show business.
metrosundan Mecidiyeköy'e yürümeyi seviyorum çünkü bilmiyorum neden sevdiğimi. Burayla ilgili anılarım varmış gibi hissettiriyor.
Yine bak burada biraz şey yapmışım.
Aslında
Atmışım o şeyi üstümden. Hani utangaçlığı. Yanımda insanlar geçiyor, ısrarla bağıra bağıra konuşmaya çalışıyorum.
hiçbir anımı yok. Ama burada yürürken böyle bir sürü anım varmış gibi inanılmaz bir duygu seli yaşıyorum.
Doğru. Hala böyle.
Duygulanıyorum falan. İşte duygusal olmakla lanetlenmek böyle bir şey. Bir de bu ara ne dinliyorum biliyor musun?
<laughs> Efektler gözümüzü çıkardı mı?
Çok harika bir parça.
Neydi? Dur. Şey dinliyordum. Tahmin <laughs> oyunu oynuyorum. LP'nin Hush, Hush, Don't Say a Word. Neydi ya adı?
Sürekli dinliyorum. Deli gibi.
Şimdi espri geliyor. Hazır mısınız?
Reynmen Ela.
Çok komikmiş gerçekten. Aşırı komik. Reynmen Ela bu arada çok dinlerim ha. Onu da söyleyeyim yani.
Gizli gizli dinledim bilmeseniz de olur. LP'nin Forever For Now diye bir şarkısı var.
Forever For Now. Tamam, şimdi hatırladım.
O şarkıyı dinliyorum.
Çok güzel şarkı. Dinleyin.
Gerçekten hiçbir şey anlamıyorum ne dediğini. Bakasım da gelmiyor. Ama zaten müziği yetiyor. Ne anlattığını bilmiyorum ama bence benim de böyle bir derdim var ya falan dedirtiyor.
Doğru. Çok doğru. Özellikle bu Orta Doğu ezgilerinde bende çok oluyor. İşte İran'dan, ondan sonra Filistin'den, ya da şey belki İtalya, belki Fransa ama böyle şeyleri hani nasıl diyeyim, taşrası, anlatabiliyor muyum? O ezgiler bana çok böyle çok duygulandırıyor beni. Size de oluyor mu bilmiyorum. Hiç müzik yok ya. Hiçbir şekilde böyle bir geçiş, bir müzik yok yani. Dedim ve geldi. Oo, ne kadar yüksek sesli. Okey.
Tabii o zaman sana yüzüne tutmuşum kamerayı be.
Zaten bu LP denilen kadıncağızımız ay beyefendi mi diyeyim? Beyefendi diyeyim. Kendisi
Niye böyle bir şeye girmişim? Birey diyeceksin Ayşe. LP birey.
öyle şarkı yazıyor ki yazmış bir tane ben we are high diye. Uçtuk diyor, içtik diyor, uyuşturucular çektik diyor. Ama dinlerken hakikaten oraya ben de çıkmışım gibi hissediyorum. Gerçekten yapmadım. Ama
Bu ama şey gerçekten yapmadı mı? Milli Eğitim Bakanlığı'na söylüyorum galiba. <laughs> Biraz cesurmuşum tabii. O zamanlar KPSS'de de çalışmıyorum. Yine sallıyorum, yine sallıyorum. Ben bu vlog çekerken
bana uyuşturucuyu tatmışım gibi hissettiren bu kadını lanetliyorum. Şaka şaka. Korkarım öyle şeylerden ama
ne diyorum? <laughs> Diyorum ki bu kadın uçtuk diyor, içtik diyor. <laughs> Aynı şeyleri tekrarlasam ya. Ben diyorum hiç denemedim halde böyle şeyleri. Ben bile denemişim ve onun duygudaşlığını yapıyor gibi hissediyorum diyorum. Tercümesi bu.
uyuşturucu kullanmadım hiç. Öyle aşklara da düşmedik. Yuvamı mı yıkacaksın kadın?
<laughs> Oradaki doğallığıma bayılıyorum. Bir de takılıyor ya arada.
Düşmedik. Yuvamı mı yıkacaksın kadın?
Yuvamı mı yıkacaksın kadın?
Yuvamı mı yıkacaksın kadın? Yazma bana. When we're high,
Çok Twitter'da dolaşıyordum. O yüzden.
do it one more time.
<laughs> Adam böyle bak.
Haçan yağmur başladı.
Bakın burada da of ne talihsiz bir şive komedisidir ya kısmı da Melikşah Altuntaş'ın o zaman şey izliyordum ben. Artık çekmiyor, çok üzülüyorum. Maskeli. Neydi adını unuttum ya. Haydi bir alkış. Haydi bir alkış. <laughs> Aynen. Sürekli bir şeyden hatırlıyorum program adını. Bantmek. Bantmek sinema programını çekiyordu. Deli gibi, deli gibi sabah akşam onu izliyordum. Twitter'da çok geziyordum gördüğünüz üzere. Ondan sonra çok YouTube izliyordum. Hep bunların esintileri bunlar yani. Tam bir lise 3 gibiyim ya şurada. Her şeyden etkilenmişim. <laughs> Doğru. Ona benzemişim orada.
Ellerim çok üşüyor.
Hala kendime böyle konuşuyorum. Hala aşkım aşkım. Geçen bir tane günlük elime gitmişti, hatırlarsa, bulursam şuraya bir yere koyarım. Şey yazmışım işte, bugün video çek, ajanda gibi bir şeye. Ondan sonra altına da sonradan not almışım. Bugün videoyu yükle demişim. Altına da not almışım, yazmışım ki çekmedim ki aşkım daha.
Güzel ya. Çok eğlendim şu an izlerken. Çoraplarımın altı. Aç kapıyı şimdi. Aferin.
Sular yokmuş.
<laughs> Sen ifademin rezilliği ya. Tam bir rezil. Bu arada kaşlarımda hiçbir şey yokmuş ya. Var mıymış? Var mı sizce? Yok gibi şu an. Çünkü gerçi var da olabilir, bilmiyorum. Arkadaki yazılara bak. Konser, monser. McDonald's yazıyor. Ne yazıyoruz? Biz o duvara dolabı hep öyle kullanıyoruz. Bir şeyler yazmalık. Neyse. Şimdi buraya geliyoruz. Burası bu videonun en cringe kısmı. Başka insanlar da izlerken, başka insanlar ne ya? Siz de belki izlerken buraya takılmışsınızdır. Bu nasıl bir kısım diye. Şöyle, o zaman şöyle bir şey duyuyordum ki öyle galiba. Videolar 10 dakika üzerinde olmadığı sürece yanlardan oradan buradan önerilmiyor diye duyuyordum. Hani takipçi sayınız azken. Ki ben bunu çekerken takipçi sayım 5 mi 7 mi neydi, full arkadaşlarım yani. Hadi olsun 12. Hiçbir şekilde önerilmezdi yani. Ben de videoyu 10 dakikaya tamamlamaya çalışıyorum burada. 10 dakikayı geçsin diye uğraşıyorum. O yüzden bu kısmı biraz öyle doldurmaya çalışmışım. Hani böyle orasından kırptım olmadı, burasından kırptım olmadı. Aslında orada bitirebilirdim. Sular kesiliyor der bitirirdim şimdi olsa. Burası yine de çok uğraşmıştım ama onu da söyleyeyim yani. Of, video, <laughs> telefonun odaklaması çok kötü. Hala öyle. Hiç arka kamerayla video çekemiyorum. Hep ön kamerayla çekiyorum şu anda da. Ben cringe oluyorum. Daha cool yapabilirdim bunu. Mesela o kitaplar şöyle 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 artabilirdi, kesebilirdim. Aslında hedefim oydu. Niye böyle bir şey yapmışım hatırlayamıyorum şu anda. İlerlettim şu an kendimi kattım. Çok uzatmışım burayı. Bakayım. Gereksiz bir an. Çok gereksiz bir an. Yani şu an bir dakika boyunca size bu anı izletmişim. Özür dilerim. <clears throat> Buraya kadar izleyen varsa ama size kalpler de yolluyorum yani. Buradan sonrası yine 10 dakikayı tamamlama telaşı. Ama güzel olmuş burası. Allah var şimdi. Burası Vezneciler. Vezneciler tramvay. Güzel çıkmış.
Güzel güzel. Tamam, bitiriyorum buradan. Evet. Videoyu izledim. Tepki verdim. Ben çok cringe olacağımı düşünmüştüm. Çok utanacağımı düşünmüştüm ama olmadım. Neredeyse hiç olmadım. Şu son sahne dışında. Çok eğlendim. Ben böyle video çekiyormuşum ya. Ben de yine çekeyim böyle video. Vloglarımı buna çevireyim biraz. Biraz gezi vlogu gibi oluyor artık videolarım. Çünkü konuşmam gerekiyor gibi hissediyorum vloglarda. Anlatmam gerekiyor gibi. Halbuki böyle de cool ve özgün takılabilirim bence. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Sadece müzik yok ama belki müziğin olmaması sevilmiştir. Yani bu videonun çok, yani çok derken normal vloglarımdan daha fazla izlenmesinin sebebi ilk videomdu. Ve beni tanıyan insanlar da büyük ihtimalle merak ettiler bu kız ne çekti, ne yaptı diye. Biraz ondan dolayı böyle ilk paylaştığımda çok böyle bir infial yaratmıştı. <laughs> İnfial yaratan bak 640 mı? 642. Neyse, buna da şükür. Hiçbir sorun yok. Evet. Hep beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için, şu videodan beri beni takip eden herkese çok teşekkür ederim. Yeni gelenlere hoş geldiniz diyorum. İnşallah kanalda sevdiğiniz şeyler görürsünüz. Ha şunu söyleyeyim, hiçbir zaman böyle bir kanalıma bir konsept belirlemedim. Şunu çekeceğim, bunu çekeceğim demedim. Ne bir KPSS kanalıyım, ne bir PDR kanalıyım, ne bir vlog kanalıyım, ne de bir sohbet kanalıyım. Hepsi beraber. Canım ne isterse onu çekiyorum. Şu an bunu canım çekti, bunu istiyorum. Bunu çekiyorum. Bir dönem çok fazla KPSS ile ilgili video isteği alıyorum. O zaman onu çekiyorum. Bazen PDR ile ilgili video çekiyorum. Yani her zaman moduma göre video çekmek istiyorum. Tekrar söylüyorum, bu kanalın bir konsepti yok. Tamamen kendi isteğim için. Kendim konuşmak, anlatmak veya bir şeyleri göstermek istediğim için açtım bu kanalı. Şöyle ki videoları çekmeye başladığımda gerçekten iyi durumda değildim. Böyle güldüğüme, espri yapmaya çalıştığıma bakmayın. Bu böyle bir şey yeni yapıyorum heyecanıyla bir patlama yaşamışım ama çok sıkıntılı bir dönemden geçiyordum. O dönemde de anlatmıştım aslında. İşte sonra yine çok büyük sıkıntılardan geçtim. Sonra KPSS sitesine girdim. Pandemidir, odur budur, hepsini buralarda yaşadım. Her şeye rağmen burada bunları anlatabilmek, burada kendim için bir şeyler yapabilmek, video çekmek, sizin yorumlarınızı almak, videoların izlendiğini görmek çok hoşuma gidiyor. İzlenmese de hiç sorun değil. Bu izlenme dediğim şey böyle yüzlerce, binlerce kişinin izlemesinden bahsetmiyorum. Yeri geliyor benim videolarımı 20 kişi de izliyor, 10 kişi de izliyor ve çok kıymetli gerçekten benim için. 10 kişiye ve 10 kişinin izlediği bir videoya tıklayıp izlemişsiniz. Bu çok kıymetli bir şey yani. 11. olmuşsunuz. Neyse, tekrar tekrar teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. <sighs> Çok sıcak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.